Yani en büyüğünden bile başlayabilirim. Belki o zaman açılabilirim. Çığlık. Zaten özel bir odaya almışlar. Oranın ışıkları birazcık daha düşük ki tabloya zarar vermesinler. Onun için özel bir şey yapmışlar. Arkada Munch'ü, yani neden çığlık olduğunu anlatan ve kaç tane farklı hmm, yapımı var, neden böyle bir şey, neyi anlatıyor diye bir bilgilendirme duvarı vardı. Diğer tarafta arkanı dönüyorsun ve çığlık. Çok şey hissettirdim. Zaten sonsuzluğa giden bir köprü var aslında orada, kenarda kesiliyor. Ve o da direkt seni içine alıyor. Sanki o köprünün devamındaymışsın gibi hissettiriyor. Orada iki tane adam var. Sırtları dönük ve gidiyorlar. Göl var kenarda. Gölde iki tane kul var. Ve diğer o meşhur çığlık cinsiyetsiz, sosyal bir statüye ait olmayan bir insan. Ve direkt sana bakıyor. Şey konu, konu, yani tablolardan konuşurken şey yapacağım. Sırtı seyirciye dönük, yüzü seyirciye dönük ama dördüncü duvarın farkında ve dördüncü duvarı kırarak direkt seyirciye bakıyor, seyirciye konuşuyor. Biraz benim lügatım öyle olduğu için bunun yani resimdeki karşılıklarını bilmiyorum ama ben böyle anlıyorum. Ve direkt sana bakıyor o çığlık tablosu. Ve çok fazla şey hissettirdi. Zaten Munch'ün resimlerinde genel olarak bayıldığım şey em, tablodaki o çizgileri çok e, heyecanlandım. <laughs> Çok abstract bir şekilde hani mükemmelleştirme ya da tam bir şey yapmaya çalışmaktansa yarım bırakıyor ve ister istemez, en azından bende etkisi öyle oldu. Beynim tamamlıyor resmi. Ve hiper realistik bir resim gördüğümde oradaki, tabii ki onları da çok seviyorum ama orada ister istemez kusur ararken burada dışarıdan baktığında belli ki kusurlu, yani gerçeğe yakın olmayan bir şey gördüğüm zaman daha çok içine çekildim. Daha çok o gerçekliğe girdim. Çünkü o sefer kafanda hani ne kadar gerçek kurgusunu yapmıyorsun. Zaten belli nasıl bir, hani bir tarz olduğu ve başka bir şey istediği belli ressamında. O yüzden onu yargılamıyorsun ne kadar gerçekçi diye. Ama o fırça darbeleri, oradaki o hareket, o yarım kalmış, çoğu neredeyse zaten taslak gibi, hani bitirmemiş ve bilerek bitirmemiş. O yarım kalmışlıkta ben tamamladım resimleri ve o yüzden çok daha içine çektiler beni. Bir anda onun içinde buldum kendimi. Bir anda o hareketi gördüm. Bir, yer, bir anda hani o resmi incelemektense resmin ne anlattığına, resimde ne olduğuna çok daha fazla kaptırdım kendimi.
Çığlık tablosunda da böyle, hani etrafta çok fazla dalgalar var, yani o resim fırçalarının verdiği dalgalar var. O yüzden hareketli gibi hissettiriyor zaten en başında. Bir perspektif var ve sana doğru geliyor. Ve tablonun hani beşe böldüğünde beşte ikisinde bir tane adam var ve sana bakıyor. Ya da kadın. <laughs> Ve evet, anksiyete vesaire çok yalnız hissettirdi zaten ama daha yalnız hissettiren başka tabloları da vardı. Sanki o tabloda olmam gerekiyormuş ve o tablodan çıkmışım ve o adam ya da kadın, o insan, çığlığı atan kişi bunu fark etmiş ve neredesin sen diyormuş gibi hissettim. Hem beni niye burada bıraktın, hem nasıl çıktın oraya, sen nasıl oradasın, oradaki insanlar ne yapıyor, orası nasıl bir dünya? Hani biz bir portalmış ve oradan gerçekten bizi görebiliyormuş gibi hissettirdi. Ve her şey iki kuğular, iki hayvanlar, iki arkadaki adamlar, iki ve o tek ve hani sanki onun diğer eşi benmişim ya da o tabloya bakan kişiymiş. Ve onu kaybetmenin yalnızlığı ve onu kaybetmenin acısını gör-, gördüm ben o tabloda. O çok etkiledi beni. Çok içine çekiyordu ve çok hani gerçekten gözlerimin içine bakıp hani nasıl yaptın, nasıl yaparsın diyormuş gibi hissettim. O iç gıdıklayıcıydı benim için. Madonna'da da keza çok şey bakıyor. Kadın bakıyor. Çağırıyor seni ve etrafındaki fırça darbeleri çok dönüyor onun etrafında ve bir anda başını döndürüyor. Hani o sanki gerçekten o kadının etrafında, o kadına baktığın zaman başını dönermiş ve seni içine alırmış gibi bakıyor. Ya da diğer tablolarına bakalım şimdi. Çok etkilendiklerim fotoğrafını çektim. Ha bir de şey, bambaşka bir yere geleceğim fotoğrafını gördüm diye. Ee, Munch'in kendi selfie'leri var kamerayla çektiği ve <laughs> o da çok garip geldi. Çünkü evet tamam biliyorum bin sekiz yüz sonu bin dokuz yüz başı insanlar bu dönemde yaşadılar, işte hepsi beraberler vesaire. Hı? Ama kamerada görünce adamı şey oldum lan, bayağı yakın. <laughs> Bazen böyle çocukluktan beri bildiğim insanlar sanki zamansız ve mekansız bir yerlerde yaşıyorlar ama çok eskide yaşıyorlar gibi hissediyordum. Hani kameranın geldiği şey falan da vardı zaten müzede. Bir tane kamerası varmış. Foto, yani video çeken kamera. Onun aslında sokaklarını falan çektiği bir video da vardı. Orada da şey çok güzeldi. Arkadaşlarını çekiyor mesela ve aralarında şakalaşıyorlar. Ve hani an-, duyamıyorsun tabii ama anlıyorsun onu hani. Mesela bir kadınla bir erkek vardı. Önce beraberlerdi. Sonra bir, bir şey konuştu. Güldüler. Sonra sadece kadını çekti. Sanki şey düşünüyorsun. Hani kadını çekmek istiyormuş ve hani bunun üzerine bir şaka yapmışlar gibi bir his vardı. Onun harici kızıl saçlı bir kadına galiba bayılıyor Munch. O da çok özel hissettirdi. Mesela şey vardı. Bir kadının saçında dinlendiği ve o kız, yani zaten kadınlarının çoğu kızıl saçlı. Kadının saçını öptüğüm, onun altında durduğum. Bunların hepsi böyle kızıl saçlı tasvirlerdi. O da çok Norveçli olmak istiyorum şu noktada. Hissettirdim. Hmm, mesela bu da. Bundan daha çok hırsız vardı bir tane, o muazzamdı. Bohem hayatı da çok şey. Diş gıcıklıyor ya. Çok hoş yansıtıyor. Ha, böyle bir adam var, size bir kültürel bilgi. Bu Munch'ün yanında kalan bir beyefendiymiş. Nülerin olduğu taraftaydı. Bu adamla işte bir ilişkisi mi var, bir sadece arkadaşlar model olarak mı kullanıyor bilmediklerini söylediler. Araştıracağım ve bakacağım ve buraya yazacağım ya da ekstradan çekeceğim bunu. İyi bir hatırlatma oldu bana da. Hmm, bu, kad- bu kadın. Hmm. Yani evet. Model with the Wicked Chair. Lanetli hmm, sandalye ve kadın ve model tablonun adı. Ve hakikaten hani o arkadaki şeylerle birlikte o kadar ister istemez sandalyeye odaklanıyorsun ki. Ve kadının o yeşilliği ona bakıyor olması, ne olduğunu çok merak ediyorsun ve hikayesinin olduğunu görebiliyorsun ve hissediyorsun. O çok lezzetliydi. Bir de şeylere bayılıyorum. Sanatçıların, ressamların tablolarına isim veriş, vermelerine. Bay- hmm, bakın. Nasıl oldu az önce? Böyle miydi bilmiyorum. Mesela en üst katta sadece Norveçli ve aynı dönemde onunla beraber resim yapmış ya da ondan etkilenmiş insanların tabloları da vardı Munch'ün tablolarıyla beraber. Ve orada em, göl kenarındaki dört kadın tablonun ismi. Ve beşinci bir kadın var. Ve beşinci bir kadının çıkarken görüyorsun. Böyle tablonun köşesinde sadece ayakları ve bedeninin bir kısmı gözüküyor ve gidiyor. Hani bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor bu. Neden dört kadın diyorsun? Neden beşinci kadın var? Neden o gidiyor? Ne oluyor orada? Çok güzel. Bilmiyorum, belki de sadece biz düşünüyoruz onlar. Ah, bunu çok sevdim. Bu da gene nülerin olduğu yerdeydi ve biraz rahatsız olmuştum aslında bu tablodan. Çünkü uzaktan baktığında kız çok rahatsız duruyor ve bir an şey düşündüm. Munch. Gerçekten on yaşında bir kız çocuğunu rahat hissetmezken çıplak çizmek istedim diye düşündüm ve biraz rahatsız oldum o fikirden. Çünkü çok çok saklıyordu kendini ve çok çok öyle bir bakıyordu ki. Gerçekten resimlerden öğreneceğim çok şey var. Bu bakış ne?
Olmayacak. Ve biraz rahatsız olmuştum. Hani gölgesi ondan büyük, çok sarı toprak, yeşil. Yeşil çok hasta bir renk gelmeye başladı özellikle tablolarda. Gerçekten çok severim de. Neyse. Ve biraz rahatsız olmuştum. O yüzden onu en sona sakladım. Hani bir diğerlerini göreyim sonra onunla baş ederim gibi. Ve tablonun adı Ergenlikmiş. Saygım arttı. Evet, çok evet. Er, er, ergenlik. An, anlıyorsun onu. <laughs> Bir de şey yaptım. Tüm ünlü. <laughs> Bu Strindberg. Ünlülerde selfie'ler kısmı var. Bu Nietzsche. Aa, onu çekemedim. Ama aslında da Ibsen'cim. Bu da Ibsen'in meşhur fotoğrafı. Munch'in çizdiği Ibsen Grand Cafe'de diye galiba Paris'te olması lazım. Hiç emin değilim ama Oslo'da da olabilir tabii ki de. Dede ya. Üçüncü dedem resmen. Dedem. Öz dedem diyemiyorum çünkü ikisini de seviyorum da. Neyse. Internal Screaming. Gerçekten buna bakarken çığlık atıyordum içimden. Hemen detaylı gösteriyorum. İki adam. Perspektif, renkler, dalgalar içine çekiyor. Ha, iki gemiymiş. Ben kuğu diye hatırladım. İki gemi, iki adam ve tek. Hı, bunu çok sevdim. Teşekkür ederim izlediğiniz için, çok eğleniyorum şu anda. Bu da galiba katil. Katil olması lazım bunun. Burada da şey yani çok imgesel işte, çok sembolik. Sarı ağaç, yeşil ağaç ve iki yol ayrımından geliyor ve sana doğru geliyor. Ve yüzü yok. Çok şey hissettirdi. Elleri kanlı. Hmm. Şey hissettirdi. Hemen söyleyeceğim. Hani tehlikedeymişim gibi hissettirdi. O siyah, beyaz. Nereden geliyor, nereye gidiyor bilmiyorum. Ben daha fazla incelemek istediğim için zaten fotoğrafını çektim. Şu kısımda bir köy var ve karanlık. Şu kısımda sarı bir ağaç ve daha boş olması lazım, evet. Şurada beyaz bir şey var, ne olduğunu bilmiyorum. Belli bir noktadan sonra senin hayal gücüne bırakıyor. İşte rüya gibi. Evet, rüya gibi bunlar. Çok sembolik, çok belirsiz. O yüzden ister istemez sen yorumlamaya başlıyorsun ve canlanmaya başlıyor o yüzden gözünün önünde. Bu da Munch'in çektiği filmler. Bu da öyle. Berlin'in hali de vardı. Bu galiba Berlin'de olmayan. Aynen. Yürüyen e, iş çıkışı işçiler gibi bir şey de adı şu anda gözükmüyor fotoğrafta.
Biraz yaklaştırıyorum. Hani buna da baktıkça sanki gerçekten üzerime geliyorlarmış ve çekilmemi bekliyorlarmış. Yani o an sanki benim dünyamda donmuş ve onu onu büyütmüşüm gibi. O still moment sanki birazdan hareket edecekmiş ve benim hayatım yavaşlamış gibi hissettirdi bu tabloda. Gene keza renkler, gene o perspektif ve sana geliyor olması. O kadar fazla, özellikle şu adam. Bu adam gözümün içine bakıyordu. Diğerleri de bakıyor ama hani bekliyor, çekileyim diye bekliyor gibi hissettim. Çünkü neden? Çünkü kızıl saçlı kadınlarla fotoğraf çektim. Evet. Ve sonra çocuk gibi mutluydum. Baksana şuna. Saf mutluluk bu ya. Mutlu Duru. <laughs> Da. Ha, burada da şey çok güzel. Hani yaşlı olan kadın diğer tarafta daha belli oluyor aslında ama diğer taraftaki portre çekmemiş. Pardon. Yaşlı olan kadın sana bakıyor. Diğer kadın ise bizden haberi yok. Ve işte The Crone and the Maiden, hani bakire ve yaşlı kadın olarak. Dur, diğer tablodan sanki daha fazla şey vardı. Çünkü orada hani ay, aya bakıyor, bir umut var ve sana bakmıyor. Senin, senden haberdar değil ve biz sanki ölümmüşüz gibi hissettiriyor. Yani o ölüme yaklaştıkça bilirsin ya dünya hakkında daha fazla şey. En azından öyle derler, hiç ölmedim belki. Ama onun o bakışı çok şey hissettirdi. Biliyor bizim orada olduğumuzu hissi verdi. Sonra göl vardı ve göl kandandı. O da çok renkli. Hani o zor hissettirdi çünkü e, psikolojide bildiğim kadarıyla göl ya da bir body of water, bir su kaynağı aynı zamanda cinsellik ve cinsel hayat temsil eder. O yüzden o gölün kandan olması, bunu yeni öğrendikten sonra ilgi çekici gelmiştim. Gene <laughs> dur bakayım, bunu en iyisini bulayım da öyle şey yapayım. Neyse bu. Ve şey çok güzel. Şuraları al, buraları yok da burada bir tane daha vardı. Burada bir tane heykeli vardı. O yüzden bunların hepsiyle beraber bir canlı enstalasyona eklemiş olmak fikri hoşuma gitti bence. Munch de eğlenirdi bununla. Um, bu sadece kızıl saçlı olduğu için oradaydım. Gene sonra çok mutluyum. Hmm, bu çok güzeldi. Zaten bunu çok seviyorum. Bunu çalışmıştık. Katil. Arkada, hemen arkamda bir bey var. Ölü. Çok iyi.
Hakikaten yani şöyleydim. <laughs> Tüm gezi boyunca aklım alınmıştı gerçekten. Bu da neylerin olduğu, yani ölüm hakkındaki fotoğrafların olduğu şeyde. Üç tane çocuk yatmış öyle şey yapıyordu. Tavana bakıyorlardı, eğleniyorlardı. Çok hoşuma gitti hani ölüm ve hastalık hakkındaki bir odada bunu yapmış olmaları. Aa, Omega ile Alfa. Omega ile Alfa da mümkün yazdığım şeylerden bir tanesi. Uf. Kitapçıklardan diyeceğim şu anda bir tanesi. Tadım testi. Dur bunu, bunu alabilirim. Saat kaç bu arada? Okey, daha on sıfır dört. İyi. Bir tanesi. Hmm, ve çok hoşuma gitti. Zaten çizimler de çok güzel. Omega kadın, alfa adam. Bunların böyle zaten öncesi en başında üç, böyle kader tanrıçası gibi üç başlı bir çiçek var. Çok güzel bir düşünce. Ve sonra Omega uyanık kadın. Adam uyuyor. Omega e, alfayı gıdıklayarak uyandırıyor. Sonra bunlar beraber vakit geçiriyorlar. Çok mutlular falan. Geri kalanı çekmemişim, Allah kahretmesin. Şimdi hafızamdan gideceğim. Hmm. Hı hı. Suyu kadar güzel olması da bayağı güzel. Hı, kahve. Bu sırada sizi oyalamak için birkaç video.
Gravfunnen samler seg tunge og ruller, utforma gravsopp.
Maybe to be under. Biri hatırlatabilir mi? Hmm, Alfa ile Omega. Teşekkür ederim. Hmm. Hmm, sonra.
Omega um, ne yapıyor? Hı, bunlar bir süre çok mutlu yaşıyorlar. Böyle sevgililer takılıyorlar, sonra ormana giriyorlar. Sonra ormanda galiba bir domuz, yok önce bir yılan. Bunlar uyurken Omega ile yılan sarılıyor. Alfa onları arkadan izliyor. Beraberler hala. Sonraki tabloda Omega uzaktan Alfa'yı izlerken yüzü yok çizimde. Um, Alfa yılanı öldürüyor. Sonra bir domuzla galiba tanışıyorlar. Ve Omega gene domuzla çok iyi anlaşıyor. Sonra bunların yani şey, ne zaman mekana ve postere bir hayvan girse Omega Alfa'yı unutuyor ve o hayvanla hmm, hmm, hmm. <laughs> birlikte olmayı tercih ediyor. İşte etek, e, eşekle öpüştüğü bir şey var ve Alfa onu uzaktan izliyor. Sonra ayıyla sarıldığı bir şey var. Alfa onu uzaktan izliyor. Sonra kuş var. Galiba yunus var. Emin değilim hayvanlardan. Bir yerde Omega gidiyor. Ve Alfa'yı tek başına bırakıyor. Sonra adadaki diğer yerliler, Omega'nın diğer hayvanlarla olan çocukları geliyorlar Alfa'nın yanına. Onlar da yaşıyor sanırım. Orayı tam olarak hatırlamıyorum. Sonra gel zaman git zaman Omega geri dönüyor. Alfa Omega'yı öldürüyor. Yok. Evet. Çok önemli bir şey bu arada hani. Ölümünde yanında mı duruyor yoksa öldürüyor mu ondan emin değilim. Umarım çekmişimdir fotoğrafını. Çekmemişim. Hı, çekmişim. Tabii ki de çektim. One day the fallow deer brought Omega back. Alpha was sitting on the shore and she came towards him. Alpha could feel the blood throbbing in his ears and the muscles swelling in his body. And he struck Omega until she died. Hı, öldürmüş. Bir gün işte Omega'yı geri getiriyor. Öncesinde bir şey var. Omega'nın gözleri. Hı, bu çok güzel bir fotoğraftı gerçekten. Omega'nın gözleri normalde açık mavi renkte. Ama ne zaman ki aşık olsa değil mi? A- aşklarına, sevdiği insanlara baktığında gözleri siyah oluyor. Ve bu siyahlığı fark ettiği her zaman da bir çiçek yiyor. Ya da hani çiçekle ağzını kapatıyor. Öyle fotoğrafım var benim.
Sonrasında bir hayvan Omega'yı geri getiriyor. Bu sırada Alfa sahilde oturuyor ve Omega'nın geldiğini görünce çok sinirleniyor. Siniri bir anda kulaklarına sıçrıyor. Gidiyor ve Omega'yı öldürene kadar boğuyor. Sonrasında öyle bir şey fark ediyor ki o da onun ölümüne sebep oluyor. Omega'nın yüzü o öldüğü zamanki korktuğu haldeki yüzü aynı zamanda bir zamanlar Alfa'ya aşık olduğu zamanki yüzüyle aynı yüz. Bunu görüyor Alfa. Galiba hastalanıyor, bir şey oluyor ve sonrasında Omega'nın diğer hayvanlarla karışan melez çocukları Omega'yı öldürüyorlar. Aynen. It was the same expression she had worn at the moment in the forest when he loved her the most. When he loved her the most. Yeah. <laughs> Sonra da zaten çektiğim ilk fotoğrafta bu. Bu. <laughs> Tabii Alfa ile Omega ile alakası yok da. Bu da galiba kıskançlık mıydı bunun adı? Yazıyor. Ang, ashes. Ah, özür dilerim, küller. Ona bakınca böyle oldum zaten. Sonra tabii ki de, tabii ki de we have a recreation of it. You're happy with it. And then the vampire. Öyle bir hikayesi var yani. Mümkün bakmanızı öneririm. Çok biraz kaba üstünkörü anlattım ama okuması çok daha keyifli. Ve izlemesi, görmesi. Hmm. Sonra şey odasına girdim. Güneş odası. Çok güzeldi. Um, o tabloların hepsini görmüştüm aslında ama dediğim gibi ne kadar büyük olduğunu görmüyorsunuz ya. Devasaydı. Ben bu kadar büyük olduklarını bilmiyordum ve çok sevdim. Nefesim kesildi zaten, bir duvara tutundum. <laughs> Gördüğümde gerçekten aman tanrım, hani tüm oda böyle devasa resimlerle kaplıydı ve hep, hepsi çok sevdiğim resimler. Şunu özellikle şeyden bayıldım. Bu da galiba Nomads gibi bir şeydi. Burada da hiç kimse bakmıyor tabloya. Tabloya bakan tek şey tablonun ortasındaki daha yeni anne olmuş ve bebeğini yeni anne olmuş diyeyim. onuncu çocuğu da olabilir. Hatta bunların hepsi onun çocuğu olabilir. Çok mümkün. Ay. Bu çocuğunu, bebeğini emziren kadın bu. Hani ölüme ve diğer dünyaya yakın olduğumuz zamanlardaki karakterler tabloya bakıyor. Korktuğunda, çok mutsuz olduğunda. Mesela melankoli şeyleri var. Hani ya da böyle aşıklar çizmiş. Aşıkların hepsi birbirlerine bakıyor da başka yerlere bakıyorlar. Ya da sırtları dönük. Ama böyle insanlar sen, direkt senin gözlerinin içine bakıyor ve ona bayıldım.
Çok güzel. Çok güzel. Öyle. Geri kalanını çok da ayrıntılı anlatmayacağım. İşte bir iki, iki, iki kat daha sergi vardı. Onlar biraz daha Munch'ten esinlenmiş güncel sanatçılardı. Ve şehir o kadar güzel ki hani her kattaki sergiden çıkıyor zaten. Diğer kısmı full cam. Ve yukarıdasın artık ve çok güzel bir panoramik Oslo manzaram var. Hani çıkıyorum zaten büyülenmişim, gidiyorum bir anda hop Oslo ve gün batımına yaklaşıyoruz. Tabii bir anda ışıklar çok güzel, renkler çok güzel, ağaçlar, de-, yani deniz değil göl galiba. Harbor var işte hani. Harbor. Harbor. İskele. Ama liman. Liman var böyle. Her şey çok güzel gözüküyor. Aşık oldum şehre. Her, her şeyiyle. Bugün hava birazcık bulutlu. Ah Munch. <laughs> Bir an çok hızlı geçince şey yapamadım. Dönemedim oraya da, böyle beynim durdu bir saniyeliğine. Dediğim gibi teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, benimle beraber giyindiğiniz için. Benim için çok güzel bir sabahtı. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa Oslo gezisi hakkında onları cevaplamayı çok isterim. Erasmus projesiyle gittim. Bir Erasmus Plus Avrupa Birliği projesiyle gittim. İki gün Oslo'dayım. Sonrasında Steinslopp olması lazım. Oraya gideceğim. Oradan da daha fazla paylaşım yapacağım elbette. Çok sevdim bu şehri ve çok teşekkür ederim. Artık kime teşekkür edebilirsem, bu projeyi yazan insana, bu projeyi beni teklif eden insana, aileme, <laughs> kendime, Derya ablaya, evrene. Çok güzel bir yer ve çok şanslı hissediyorum. Sizi seviyorum.